Malatya Büyükşehir Belediye Meclisi Aralık ayı son toplantısı Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Habib Ahmet Şahin Başkanlığı'nda bugün Belediye Meclis Salonu'nda yapıldı.
Bahse konu parsellerin bulunduğu alan
Malatya Büyükşehir Belediye Meclisi Aralık ayı son toplantısı Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Habib Ahmet Şahin Başkanlığı'nda bugün Belediye Meclis Salonu'nda yapıldı.
Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 2022 yılı Aralık ayı 4. birleşimini açıyorum. Konuyla ilgili İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporunu okutuyorum.
Mazeret dilekçelerinin okunmasının ardından gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. Geçen toplantıya ait karar özetlerinin kabul edilmesinin ardından gündem maddeleri arasında yer alan imar konuları da görüşülerek karara bağlandı.
enerji üretim alanı fonksiyon olarak planlıdır. Bahse konu parsellerin bulunduğu alan yürürlükteki 1/1 ölçekli uygulama imar planında.
Büyükşehir Belediye Başkanımız ve diğer ekiplerle birlikte yoğun bir çalışma dönemi geçirdik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Yol Daire Maske olsun diğer ekiplerle birlikte Doğanşehir mahallemizde çok ciddi çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalardan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'a, teknik ekibine ayrıca özellikle teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi'nin 2023 yılı ilk toplantısının ise 11 Ocak 2023 Çarşamba günü saat 14'te yapılmasına karar verildi.
11 Ocak 2023 tarihi Çarşamba kapatılmasını oylarınıza sunuyorum.